Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Günaydın. Hayırlı, huzurlu, sağlıklı, sıhhatli bir gün diliyorum herkese. Saat şu an 9. Bakın benim tezgahım boydan boya sebzeyle doldu. Ali Beyciğim sağ olsun işe gitmeden önce pazara gitti işte, hafta sonu uğramadığı için pazara, evde de sebze olmadığı için işe gitmeden önce pazar alışverişini, ay konuşamadım, pazar alışverişimizi yaptı, geldi. Havuç almış, pırasa almış, çocuklar dolmadan bıktılar Yeliz dedi bana, biber almamış, dolmalık biber almamış. Sonra birazcık şeftali almış, soğan, fasulye, limon, sonra patlıcan şöyle, pırasamız var işte, salatalığımız, üzümümüz, bolca domates var burada. O bayağı ağır. Sonra şöyle çıtır çıtır biber almış. Arkadaşlar bakar mısınız şunun tazeliğine?
Çıtır çıtır. Vallahi tam böyle kızartmalık kızartacaksın sapıyla beraber. Çok güzel lezzetli oluyor. Siz de eminim seviyorsunuzdur. Vallahi bugün hayvan hastanesine gideceğiz arkadaşlar. Caner'i okula uğurlayacağım. Ondan sonra da biz hazırlanıp gideceğiz. Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa. Hani gitmeden önce yemeğimi yapmak istiyorum. O yüzden yetiştirebilirsem yapacağım. Yetiştiremezsem artık sebzelerimi dolaba yerleştireceğim. Eve geldiğimiz zaman yaparız. Lokum'un bugün hayvan hastanesine gitmesi gerekiyor. O yüzden biz de dün gece uyuyamadık. Cansucuğum da uyuyamadı. 2'ye 3'e kadar uyuyamadık. Öyle olunca işte sabahleyin de zor ayıldık tabii. Uyanmamız da sıkıntı oldu. Hemen ben elimi yüzümü yıkadım. Ali Beyciğime kahvaltı hazırladım. Gördüğünüz gibi gözleme yaptım. Şimdi hemen hızlıca ortalığımı toplamaya çalışacağım. Şu sebzelerimi yerleştirmeye çalışacağım. Caner'ciğimi de okula göndereceğim. Allah'ım herkese kolaylık versin. Yeni bir güne daha başladık. İnşallah bereketli güzel bir gün olur. Güzel haberler aldığımız, mutlu huzurlu olduğumuz, güzel güzel yaşayıp gideceğimiz günler, saatler yaşarız inşallah. Hemen başlayayım ben. Yollara düştük arkadaşlar. Gidiyoruz, hayvan hastanesine doğru gidiyoruz. Bayağı bir yol aldık. Engiz'e geldik. Sizle en son görüştükten sonra Caner'i okula bıraktım. Çantası o kadar ağırdı ki hemen fasulyeyi ocağa koydum. Caner'i okula bıraktım. Eve geldim. Sonrasında sebzeleri dolaba yerleştirdim. Evde hiçbir şey yapamadan kızımla beraber çıktık.
Yemek yaptım.
Fasulyeyi işte ocağa koydum ya. <laughs> Cansucuğum da yemek yaptığımı hatırlatıyor. İşte kedileri aldık. Üçünü birden aldık. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar hayvan hastanesine doğru. Orada Badem'i sahiplendireceğiz. Cansucuğumun arkadaşı orada bekleyecek. Yani oraya gelecek. Böyle işte durumlar arkadaşlar. Lokum Hanım'ı bağıracaklar. Tekrardan röntgen çekecekler. Geçen sefer gittiğimizde sadece Lokum vardı içeride. Akşam acile gittiğimiz için. O kadar bağırdı ki böyle sanki evladım bağırıyormuş gibi hissettim orada. Eşimle göz göze baktık, böyle yüz yüze geldik hemen. Artık yani yapacak bir şey yok. Tedavi olacak. Bakalım ne diyecekler. Ameliyat mı diyecekler. Yani gün verecekler. Kesin ameliyat olacak da artık ne zaman olacak? Onun netliği oluşacak işte bugün. Gidiyoruz böyle. Haberdar edeceğim sizi. Hastanedeki işimizi bitirdik arkadaşlar. Lokumun ameliyat tarihini, gününü aldık. Çarşamba günü saat 1.30'da hastanede olacağız. Ondan sonra Badem'i de sahiplendirdik. Cansucuğumun arkadaşı var Şehrinur. Ona verdik. Dayısına verecek. O da işte yeğenlerine verecek. Üzümle devam ediyoruz. Üzümü de muayene ettirdik. Üzümün de gözleri yani
Gözü.
gözü, enfeksiyonlu olan gözü normale dönmüş. Ama kirpikleri böyle göz kapağı içeriye kıvrıldığı için 3-4 aylık olduğunda ameliyat olması gerekecek. Ondan sonra işte biraz daha bizde yani anlayacağınız üzüm. Lokum için ne demişlerdi Cansucuğum? Nasıl bir operasyon geçirecekti?
Kırık parça alınacak.
Evet.
O şekilde devam edecek.
Tam böyle kalçaya yakın olan bir bacağın en uç noktası kırıldığı için orayı işte çıkaracaklar. Bilmiyoruz, bakalım sonrasında nasıl devam edeceğiz, neler yapacağız. Böyle işte arkadaşlar, şimdi evimize gidiyoruz. Bir evimize varalım hayırlısıyla. Çok başım ağrıyor. Çok şükür bugünü de hallettik. Böyle gidip işlerime koyulacağım inşallah. Çok şükür evimize girdik. Karnımızı doyurduk kızımla beraber. Gelirken ilaç yazmışlardı işte. Devlet hastanesinin oraya uğradık. Oradan eczaneden ilacımızı aldık. Sonrasında simitçiden de simit aldık arkadaşlar. Şöyle yakınınıza geleyim. Simitçiden de simit aldık. Eve geldik. Hemen şöyle bir çay demledik. Karnımızı doyurduk Cansucuğumla beraber. Sonra ben nevresimimizi falan katladım. Balkonda çamaşır var. Onu topladım. Şöyle bir ortalığı topladım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Sonra sıra makineye girmeyenlere geldi. Onları da dedim şöyle elimde yıkayayım. Ondan sonra inşallah Ali Beyciğime pasta yapacağım. Çünkü <laughs> dün de doğum günü yapamadım, hazırlayamadım. Çok başım ağrıyordu. Bugün de başım ağrıyordu ama bugün de yapmazsam ayıp olacak şimdi adama. O yüzden dedim şey yapayım hani şu işimi halledeyim ama nasıl pasta yapacağım? <laughs> Bisküvi pastası yapacağım. Pudingli bisküvi pastası yapacağım. Gerçekten hani şeye falan uğramak istemedim. Öyle pastaneye falan uğramak istemedim. Kendim yapayım istedim. Üzerine bir tane mum dikeriz. Olur biter diye düşündüm valla. Öyle işte arkadaşlar. Şu bulaşığı halledeceğim. Sonrasında evimizi süpüreceğim. Toz almaya çalışacağım. Gerçekten koronadan bana miras kaldı galiba şu yorgunluk. Akşam da erken uyumayınca, uykuyu almayınca yapamıyorsun yani. İşini gücünü düzenli bir şekilde yapıp halledemiyorsun. Bunalıyor muyum? Bunalıyorum ama önce can sağlığı. Canın sağ olmadı mı hiçbir şey yapamıyorsun arkadaş. Vallahi yani 3 hafta boyunca evde yattık. Karantinadaydık. Yattık yattık. Bilmiyorum yatmaktan mı ben tembelleştim acaba diyorum. Hani kendimi yormak istemedim. Vücut direncimi düşürmek istemedim açıkçası arkadaşlar. Yani hep istirahat edin dediler. Bol meyve yiyin dediler. Hatta ben dün dedim ki eşime, öyle dedim. Karantinadayken çeşit çeşit meyve yiyorduk dedim. Hani böyle bir de şey oluyor ya, böyle hastalık psikolojisi hani onu da yiyeyim, bunu da yiyeyim, şunu da yiyeyim. Hani vücut direncim güçlensin diye.
Evimizde dedim 3-4 çeşit meyve vardı. Niye şimdi yok dedim. Sağ olsun kocacığım almış, şeftali almış, üzüm almış. Evde biraz da armut var. Onları da işte <clears throat> yemeye başlarız artık. Ben üzümü çok seviyorum. Bilmem siz sever misiniz? Ekmekle yer misiniz? Ekmekle üzüm yemeyi gerçekten çok severim. O yüzden sağ olsun kocacığım da almış işte. Şimdi şuraları falan bir halledeyim, durulayayım. Sonrasında pasta yaparken buluşuruz inşallah. Ocağın üstündeki düdüklü tenceremi de yıkayacağım. Çaydanlığımı da cifleyeceğim. Onları makineye atamadım. Küçük tencereye alacağım yemeği. Fasulyeyi pişirdim Allah'tan giderken de. Yanına ne yemeği yapacağıma karar veremedim daha arkadaşlar. Şey diye düşünüyorum ama sarımsaklı patlıcan kızartıyordum ya ben. Onu bayağıdır, bayağıdır yapmadım. O yüzden ondan yapabilirim diye düşündüm ama bilmiyorum vallahi. Bir bakacağım işte. Şuraları bir halledeyim. Bulaşığımı hallettim. Hemen yemek işine başladım arkadaşlar. Dolapta 3 tane kabağımız vardı. Kabakları hemen şöyle alacalı soydum. Doğradım, kızartmaya başladım. Kabak yoğurtlusu yapacağım. Sonrasında da şey yapasım var. Patlıcan, sarımsaklı patlıcan unlu, sarımsaklı, ay konuşamadım. Unlu patlıcan kızartacağım. Mısır unlu patlıcan kızartacağım. Üzerine de sirke sarımsaklı bir sos yapacağım. Şimdi kabaklarım kızarsın. Bunları da doğrayacağım. Bir taraftan tabii hazırlayacağım. Ondan sonra patlıcanın suyunu da hemen koyarım ocağa. Sonrasında işte 3 çeşit yemeğim hazır olmuş olur arkadaşlar. Makineyi de çalıştırmıştım. Çamaşır da bitmiştir. Onu da bir güzel asarım şimdi. Birazcık böyle kalın kalın doğruyorum ki azıcık böyle dişe gelsin. Çok böyle çabuk hemen şey olmasın. Kurumasın, böyle çok kuru kuru olsun istemiyorum. Yavaş yavaş kızarıyorlar işte. Bir taraftan işimi yapıyorum. Bir taraftan yemeğimi yapıyorum. Çamaşır var katlanacak. Bir de ütüyü bekletiyorum arkadaşlar. Ütü tabanlığı alacağım. Ütü beni gerçekten zorluyor. Ütümün altı kötü oldu böyle. Aman gel. Ütü tabanı kötü oldu. Tabanlık alacağım. Trendyol'dan araştırıyorum onu da. Birazcık daha bekleteceğim gibi çünkü yapıştırıyor böyle, büzdürüyor gibi oluyor. Ben de o zaman bunalıyorum, darlanıyorum. O yüzden ütüyü biriktiriyorum. Bütün kıyafetler şu an ütülenecek bekliyor koltukta yani anlayacağınız ütü işi de var. Kadının işi biter mi? Bitmez. Benimki de bitmiyor sizinki gibi.
Hemen şu kalan işlerime de tekrardan döneyim. Patlıcanın suyunu koyayım ocağa en azından. O da bir taraftan ısınmaya başlasın. Çünkü Ali Beyciğim geldi ve aç. Hemen yemek işimi halledeyim. Arkadaşlar, Ali Beyciğim Cansu'yu anlatıyordu. Ben de kulak misafiri oldum mutfaktan. Ne olduğunu anlamak için yanına geldim. Siz de duyun istedim. Güvercin, yani bütün böyle muhtaç, hani ihtiyacı olan, bakıma ihtiyacı olan hayvanlar bizim önümüze çıkıyor gibi sanki, değil mi?
Yani evet.
Hep böyle karşılaşıyoruz gibi.
Fil falan çıkmasın da.
<laughs> Fil çıkmaz. Rahat ol, onu eve sokamayız. Eşim de güvercine yardımcı olmuş bugün. Onu anlatıyordu Cansu'ya. Söz sende Ali Beyciğim.
Evet, hayvanın iki gözü de doğuştan görmüyor. Yara bere yok gözünde.
Görmediğini nasıl anladın?
Biz ilk önce ya uçmuyor, yaklaşıyorsun fark etmiyor seni. Dokununca tepki veriyor.
Ama kör olsa...
Uçabiliyor, yuvadan düşmüş.
Ha, yuvadan düştü. Çünkü o zamana kadar nasıl hayatta kaldı?
Yani uçma kabiliyeti oluşunca muhtemelen annesinden ayrı uçtu.
Çok küçük mü?
Yok yok, yetişkin. Büyütmüş yani, uçacak kadar büyümüş.
Ama yetişkinse nasıl ölmeden o vakte geldi yani? Bugüne kadar nasıl geldi?
Ama yuva çatıdan düşmüştür o.
Kırığı bir şeyi var mıydı?
Yok. Uçabiliyor. Bir iki metre yükseliyor.
Camı kapatsana babacığım.
İniyor, bir yeri görüp görmediği için yere gidemiyor, gitmiyor.
Camı kapatırız. Sonra?
Sonra işte gözlerinin görmediğini fark edince bir kutuya yerleştirdik. Aradık, Doğa Koruma gelmedi. Ulaşamadık.
Milli parklar mı?
Ekip arabasıyla o zaman
Doğa Koruma ve Milli Park işte.
ekip arabasıyla götürdük. Görevlinin de zaten dedim ya bu gözleri görmüyor.
Bu beni korkutuyor hala.
Bu ne olacak? Yaşayacak.
Kapatma babacığım.
Bu dedi kendi başına dedi şey yapamaz dedi.
Kapat, tamamen kapat.
Şöyle dursun tamam.
Yaşayamaz.
Yaşayamaz dedi. Dedim buna güvercin bakan birisi lazım.
Evet.
Orada diğer çalışan dedi ki tam adamına geldiniz dedi.
Cansucuğum, kabağa bakar mısın?
Bunun da 150 tane güvercini var zaten dedi.
Ya nasıl denk geldi?
Adam lavaboya götürdü. Avucundan gagasını soktu. Lak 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 suyu içti. Tamam dedim, evini buldu bu dedim.
İyi ya.
Kendi bakacak herhalde adam.
150 tane güvercini varmış zaten Cansucuğum. İşte böyle arkadaşlar.
O zıplıyor bu ya. Zıplıyor geziyor bu.
Evet, lokumu da box'tan çıkardık kutusundan. Ben dedim hani veteriner hekime sordum. Hocam dedim sürekli kutunun içinde mi duracak dedim. Çok bunalır, depresyona girer dedi. Gezsin mi dedim, yani evin içinde birazcık dolaşsın mı dedim.
Çim çıkmış.
Dolaşsın dedi. Yani çok da böyle kapalı tutmayın dedi. Hani o da iyi gelmez hayvana dedi. Zaten hani basarsa gezerse ağrısı olur dedi. Birazcık çıkardık yani şu an dışarıda.
Azıcık azıcık hava alıyor burada.
Hava atıyor.
Göstermek isterdim ama arka kameram bozuk. Ön kamerayla çekiyorum her şeyi.
Sordum yani sipariş gelmemiş henüz.
Neyi sordun?
Kamerayı.
Ha tamam. Hemen şimdi mutfağıma gideyim, yemeğime devam edeyim.
Şunu al, benim de kitabımı gözlüğümü versene Cansu, biraz oturayım, uykum.
Ali Beyciğim kitap okuyor da arkadaşlar. Çok düzenli bir şekilde, güzel bir şekilde.
Evet.
<laughs> Ben okuduklarımı ona önerdim.
Düşer.
O da okuyor. Ben gideyim kabaklarıma bakayım hemen. Patlıcanlarımı bu şekilde alacalı soydum. Şöyle dildim arkadaşlar. Uzun uzun hemen kaynayan suya atıyorum. Bir güzel haşlanacaklar. Sonrasında mısır ununa bulayıp bulayıp tavaya dizeceğim. Tuz da ekleyeceğim tabii birazdan. Kabağım da böyle kızardı. O da bekliyor yoğurtlanmak için. Fasulyem de bu şekilde pişirmiştim. Tencereden aktardım. Düdüklüden bunu aktardım. Şimdi hemen bunun haşlanmasını bekleyeceğim. O arada unumu çıkaracağım. Tavamı çıkaracağım. Öyle ev işi biter mi bitmez. Devam ediyorum işte böyle. Patlıcanları tavaya dizdim arkadaşlar. Bakın son halini yani una bularken gösterecektim ama Caner'cim getirmedi telefonu. Caner'deydi telefon. Şöyle şöyle parçaları arkadaşlar, patlıcanın parçasını böyle böyle una bir güzel buluyoruz. Tavaya diziyoruz. Ben şimdi bu kalan unu da üzerine serpeceğim. Çünkü çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Hemen ocağa atacağım şimdi ocağın üstüne şöyle yani. Şöyle pişmeye, altını da yakacağım. Alt üst balık gibi kızartacağım arkadaşlar. Birazcık daha yağ ekleyeceğim. Çünkü mısır unu daha tavaya dizerken çekmeye başladı. Yağı çekmeye başladı. Birazcık daha yağ ekleyeceğim. Sonrasında da işte sirkesini, sarımsağını ayarlayacağım. Onu da beraber yaparız. Hemen şimdi sarımsaklı yoğurdumu yapayım ve şu kabağımı yoğurtlayayım. Patlıcanımız kızardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapakla alt üst ederek kızarttım. Alt üst çevirdim. Alt tarafında, üst tarafında bir güzel kızarttım. Sonra burada sarımsağı böyle rendeledim. Bayağı bol diyebiliriz. Sonra burada ev yapımı sirkemiz var. Reyhancığım getirmişti karantina sürecinde bize. Şöyle birazcık dökelim. Birazcık da su ekleyeceğiz. Açacağız yani sirkeyi. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık da su ekleyeceğim dediğim gibi. Sonrasında sarımsakların üzerine, kapağı düşürdüm. Sarımsakların üzerine bir güzel dökeceğim. Servis tabağıma aldım patlıcanları. Şimdi sirkeli sarımsaklı sosunu hemen şöyle gezdireceğim üstüne. Her yerine gelecek şekilde gezdireceğim.
Kabak yoğurtlandı. Fasulyemiz hazır zaten. Başka bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Gerek de yok. Çünkü sadece şu patlıcan olsa yetiyor inanın. Ben de az önce <laughs> üzüm ekmek yedim. Çok seviyorum üzüm ekmeği. Eşimle beraber balkonda birazcık yedik. O az yedi, ben bayağı bir yedim. İşte böyle arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Mutlaka deneyin, yapın. Pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Özellikle böyle sirkeyi, sarımsağı seven arkadaşlarım mutlaka yapsın, denesin. Hemen şimdi diğer hazırlıklarıma geçeyim. Çünkü Ali Beyciğim çok acıktı. Artık masaya geçme zamanı arkadaşlar. Masamıza geçebiliriz. Yemeklerimiz taze fasulye, patlıcan kızartması, sarımsaklı sirkeli ve kabak yoğurtlusu. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin, nasip etsin. Rabbim herkesin evine, kesesine bereket versin inşallah. Hemen karnımızı doyuralım. Ben yemeyeceğim. 3 tane tabak çıkardım o yüzden. Birazcık patlıcandan ve kabaktan yiyeceğim. O kadar üzüm ekmeği, yarım ekmek yedim inanın. O yüzden <laughs> daha fazlasını yemek istemiyorum. Hemen biz geçelim. Rabbim bereket versin. Akşam yemeği işini aradan çıkardık. Çok şükür karnımızı doyurduk. Bugünümüze şükürler olsun. Şimdi sırada ne var? Pudingli pastamız var. İlk defa böyle yapacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Standart ölçüsünü koydum. 3,5 bardak sütü koydum. Pudingimizi de ekledim. Şimdi bir güzel bunu pişirelim. Ocağa alalım. Pişirelim. Gördüğünüz gibi bisküvimi de çıkardım. Burada bekliyor beni. Gerçekten ilk defa yapacağım. Bu şekilde ilk defa yapacağım. Böyle mozaik pasta gibi bir şey olacak. Hemen ocağa alalım bunu şimdi. Pudingim ocakta pişerken altını kıstım, biraz karıştırdım. Şu en küçük boy kelepçeme, yani 22 santim falan, kelepçeli kalıbıma yağlı kağıt koydum arkadaşlar. O şöyle kenarda dursun. Hemen şu bisküvilerimizi birazcık parçalayalım. Dediğim gibi ilk kez yapıyorum ben de. Hep borcamda yapardık. Bu sefer böyle denemek istedim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle iri iri kıralım. Azıcık da karıştırayım. Şöyle dibine sarmasın. Şimdi bu paketimizi de kıralım. Hepsini kırmayacağım ama arkadaşlar. Yani bir Buçuk paket olarak düşünelim. Tamamdır. Şimdi pudingimizin pişmesini bekleyelim. Arkadaşlar ben çektim sanıyorum. Dokunamamışım kameraya. Tencerenin içinde puding pişti. Kırdığım bisküvileri tencerede bir güzel karıştırdım. Sonra da bu kalıbımıza döktüm. Kalıbın en altına da bütün bisküvilerden koydum bir sıra. Şimdi ne yapıyorum? Üzerine bolca Hindistan cevizi döküyorum. Şu kenarlarını şöyle spatula ile bir ayırdım. Aslında bunu bir gün bekletsek buzdolabında çok daha güzel, çok daha lezzetli olur. Ama ben bekletmeyeceğim. Şimdi üzerine bolca Hindistan cevizini dökeceğim. Sonrasında şeyden çıkaracağım, kalıptan çıkaracağım. Evet. Bir güzel döktüm. Şu kenarındaki fazlalığı da keselim. Tamamdır. Şimdi çıkaralım. Evet. Pastamız hazır arkadaşlar. Bunu da şimdi tabağa koymak lazım. Size göstermek için. Bakın. Ya dolapta beklediği zaman çok daha ay gösterememişim. Dolapta beklediği zaman çok daha böyle şey olacak. Beklemiş, sertleşmiş olacak. Kıvamı çok daha güzel olacak. Şimdi bunu tabağa alalım. Mumumuzu dikelim bakalım. Şöyle servis tabağımı aldım. Şöyle koyalım. Altına yağlı kağıt koydum. Kek kalıbının altını çizmesin diye. Şöyle bir tane de mumumuz var. Dikelim. <laughs> Ali Beyciğimin. <laughs> Çakmağımız da hazır. Birazdan yakacağım ve götüreceğim. Evet, Ali Beyciğimin pastası hazır. <laughs> Bir gün sonrasında doğum gününü kutluyoruz. İyi ki doğdun kocacığım.
Teşekkür ederim.
İyi ki benim eşim oldun. İyi ki çocuklarımın babası oldun.
Hep birlikte.
Nice güzel yaşların olsun inşallah.
Nice 35'lere.
<laughs> Yak bakalım bebişim.
Günden bugüne çok zaman geçti kızım.
Evet.
Evet.
Dilek tut.
Dilek tut.
Dilek tutuyorum çocuklarımla birlikte.
Söyleme, hayır.
Çocuklarınla, yuvanla, ailenle birlikte. <laughs>
Tamam.
Çocuklara lokum ve üzüm de dahil mi?
Üfle kocacığım, üfle. Yavaş üfle. Hindistan cevizi uçar. Heh. <laughs>
Çok nazik bir üflüştü.
Nice güzel yaşların olsun kocacığım. Seni çok seviyoruz.
Üzüm neden?
Seni çok seviyoruz kocacığım.
Baba üzüm de doğum gününü kutluyor.
Ya seni çok seviyoruz diyorum kocacığım.
Ben hepinizi seviyorum.
Ha işte bunu söyleyeceksin. Ya 3 kere söylememe gerek var mı?
Arkadaşım gel. Abi ısırık al. Al al. Uy ana alma alma.
<laughs>
Şurada dur.
İlk tadan lokum diyecektim ya. Üzüm mü olacak pastayı?
Lokumu da göstersen.
Kara çocuk.
Lokumsu. Ay uyuyor Cans.
Yo, uyanık ki.
Uyuyor.
Ha.
Hadi bakalım biz şimdi çayımızı alalım. <laughs> Çünkü sabırsızlanan biri var burada.
Ve devam.
Evet.